Dikkate almamız gereken bazı önlemler var.
Eğlence acıya dönüşmeden.
Onları biraz duygusal bir noktadan yakalamayı düşünüyorum.
Setlerde çalışan emekçilerin ve de halkımızın sağlığını düşündüğümüz için bir an önce setler durdurulsun diyoruz.
Sahne çekerken biliyorsunuz öyle bir metre mesafe bırakayım, elini tutmayayım gibi bir şey yapmanız mümkün değil.
Kendinizi izole edin. Su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın.
Temas kurmaktan kaçının.
Fazla mı yakınlaştı sanki?
Fazla yakınlaştı derken?
Sıkıntı yok kardeşim, biz buradayız.
Ama sıkıntı yoksa sıkıntı var.
İyi düşüneceğiz, iyi olacak.
Tam tersi böyle bir kurumun setleri bir an önce durdurması gerekiyordu.
Tanıtım film istiyor. Instagram'ı açtım tak, Meşas Çelebi. Kuarter Tarantula.
Diğer yayıncılardan da acilen bu kararı almalarını bekliyoruz.
Yeter artık sen!
Askeri ihtiyaçlarımızı karşılama yönünde bir fon sağlanması üzerine şu an çalışmalarımız devam ediyor.
İnsanlık namına.
Risk almayalım. Gerekeni yapalım.
Çık odamdan! Çık odamdan dışarı!